Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz Ticimax e-ticaret paketi entegrasyonunu nasıl yapabiliriz konusu. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi tarihinde benzer bir konuyu zaten paylaşmıştım. Bakın, Ticimax entegrasyon ayarları nasıl yapılır konusunu paylaşmıştım. Fakat bu video içeriğinde web servis şifresini, yani Ticimax entegrasyon şifresini destek alanı nokta com sitesinden alıyorduk. Yani bu site de Ticimax'a ait. Buradan talep ediyorduk. Fakat yakın zamanda tekrar bir entegrasyon şifre talebim oldu ve öğrendim ki artık panelden bu şifre talebi yapılabiliyormuş. Şimdi yeni yapıda nasıl bu entegrasyon şifremizi alabileceğimizi göstereceğim. Burası da bizim Tam Entegre'deki web servis tanımlama ekranımız. Şimdi Ticimax panelimizden alacağız şifremizi Tam Entegre panelimizde tanımlayacağız. Gördüğünüz bu sayfa Ticimax'ın mağaza yönetim sayfası, site yönetim sayfası daha doğrusu. Bakınız burada ayarların üzerinde durduğunuz zaman sol tarafta V S yetki kodu yönetimi yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Böyle bir sayfa geldi karşımıza. Bakın buradan zaten daha önce tanımlanmış. Buradan yeni ekle butonuna basıyoruz. Yetki kodu tanım, tam entegre yazıyorum buraya. Yetki kodu kısmına yetki kodu oluştur butonuna basıyorum. Bakınız gördüğünüz şekilde böyle rastgele bir kod oluşturdu. Bir daha basıyorum. Bakın bir daha basıyorum. Sürekli değiştiriyor. Sonra I P adresi kısmına bakın burada bir soru işareti var. Der ki sadece girilen I P adresiyle erişim sağlanır. I P kısıtlaması yapmak istemiyorsanız yıldız kullanabilirsiniz demiş. Öyle bir kısıtlama ben şu anda yapmayacağım. Burada yetkiler var. İşte nedir? Aktif olsun mu? Evet olsun. İşte ürün listele, yani ürüne, ürün listelemeye müdahale edilsin. Ürün düzenle vesaire. Ben bunların hepsini seçiyorum. Ve kaydet butonuna basıyorum. Evet, gördünüz mü? Yetki kodum geldi. Sonra bunu çift tıklayıp sağ tıklıyorum. Kopyala diyorum. Geliyorum tamentegre nokta com'a. Burayı kapatalım. Sağ tıklayıp yapıştır diyorum. Site adı kısmına da neydi bizim sitemizin adı? Şurası. Şurayı da şöyle alıyorum. Kopyala diyorum. Buraya da gelip sağ tık yapıştır deyip ekle butonuna basıyorum. Evet, sitemiz eklendi. Gördüğünüz gibi. Buraya sitemizin ismini yazdık. Buraya da entegrasyon kodumuzu yazdık. Neydi bizim entegrasyon kodumuz? Buradan aldığımız kod. Bu kadar. Ticimax'ta entegrasyon ayarlarımızı bu şekilde yapmış olduk. Artık bundan sonraki işlemde tam entegre üzerinde sipariş ve ürün entegrasyonu, tabii bizler geliştirdikçe entegrasyon tarafını, Ticimax entegrasyon tarafını geliştirdikçe tam entegre tarafından Ticimax'ın ürün ve sipariş entegrasyonu ve daha birçok entegrasyonunu kullanmaya devam edebileceksiniz. Ticimax entegrasyon ayarları kısaca bu şekildedir. tamentegre nokta com YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.